Merhaba değerli izleyiciler, Kanal yirmi beş Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Erzurum Valisi Seyfettin Azizoğlu her on beş günde bir halk toplantısı yapacak. Erzurum Valisi Seyfettin Azizoğlu her on beş günde bir halk toplantısı yapacak. Kısa bir süre önce Erzurum'da görev başı yapan Vali Azizoğlu her daim halkla bir bütün olacağını belirtti. Bunun için her on beş günde bir halk günü toplantısı yapma kararı alınırken Valilik basın merkezinden şu açıklama yapıldı. Valiliğimizce halk günü toplantısı yapılacaktır. Bu toplantılar ilimiz valisi Seyfettin Azizoğlu'nun başkanlığında on beş günde bir çarşamba günleri saat on birde valiliğimiz toplantı salonunda yapılması planlanmıştır. Anılan toplantılarda vatandaşlarımızın sorunlarını dinleyip çözüm bulmak amacına yönelik olacaktır. İlk toplantı on üç Temmuz iki bin on altı Çarşamba günü saat on birde valiliğimiz toplantı salonunda yapılacaktır denildi. Sağlık Bakanı Recep Akdağ Erzurum'da bir Kasım Milletvekili genel seçimi çalışmaları sırasında tehdit ettiği ve terör örgütü propagandası yaptığı iddiasıyla hakkında bir yıl altı aydan yedi yıla kadar hapis sistemiyle dava açılan sanığın yargılanmasına devam edildi. Erzurum ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuksuz sanık Yaşar K. katılmazken sanık ve müşteki avukatlar hazır bulundu. Sanık avukatı Kıyasettin Kaya yaptığı savunmada sanığın müşteki ile aralarında bir husumet olmadığını ve içinde bulunduğu maddi sıkıntılardan dolayı serzenişte bulunduğunu belirterek bu nedenle kasıt ölçüsünde bir beyanda bulunmamasıyla müşteki tarafının vekil tarafından temsil edilmesi hukuka uygun değildir. Bu memlekette insanlar bilerek ve isteyerek cahil bırakıldı. Onların cahilce birkaç söz söylemi bizim onurumuza dokunmasın dedi. Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın avukatlığını üstlenen İbrahim Küçükoğlu ise sanık avukatının savunmasına karşılık burada hem şahsımıza hem de müvekkilimizin şahsına sözler söylenmiştir. Meslektaşımın beyanlarından da sanığın hakaret ettiği söylenmektedir. İfadelerine baktığınız zaman terör örgütü propagandası yapmıştır. Sanığın söylemlerinin ekonomik durumu ile bir alakası yoktur diyerek sanığın cezalandırılmasını talep etti.
Savcılıkta toplanan deliller ve yapılan yargılama sonucunun sanığın üzerine atılan suçları işlediğinin sabote edildiğinin anlaşıldığını belirterek Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerince cezalandırılması yönünde mütalaa verdi. Mahkeme heyeti sanığın tam teşekküllü bir devlet hastanesine sevki ile akıl rahatsızlığı yönünde suç tarihinde üzerine atılı tehdit ve terör örgütü propagandası yapmak suçundan ceza sorumluluğunu etkileyen bir husus bulunup bulunmadığı konusunda rapor düzenlemesine karar vererek duruşmayı erteledi. Aras EDAŞ'ın son dönemlerde elektrik faturalarında yaşadığı sorunları vatandaşlara yansıtması ister istemez tepkilere neden oluyor. Özellikle fatura sorunu ilde bir türlü çözümlenemedi. Cahit Akyıldırım isimli vatandaş da Eras EDAŞ şirketinin mağdurlarından birisi. Bugün haber merkezinin objektifine takılan Cahit Akyıldırım, elektrik faturalarının düzensiz dağıtımı ayrıca fatura kesme ekiplerinin faturaları evlere dahi bırakmamasının vatandaşı zor durumda bıraktığını ve yaşanan bu tablodan dolayı vatandaşların elektrik faturasının ulaşmaması bir de kesme bağlama parası yatırdığını ifade etti.
Abicim yine süpersin.
Elektrikle ilgili ne problem yaşıyoruz?
Şarkıların harika.
Üç gün geçiyor mesela elektriği, adamın parası yok, yatıramadı.
Sizin için de yaz bir reçete demiş Zerin'cim, yazmam mı? Yavru vatana selam olsun.
Hemen uyarı bırakmadan gelip kapıyı döyüp kesmeleri lazım da veyahut da uyarı şimdi alta bırakıyorlarsa uyarı kağıdı, uyarı kağıtlarını bir sürü çocuk var.
İzmir'den harika. Seni de unutmayacağım. Bursa'dan Aykut. Son sesle dinliyorum. İstek istememe gerek yok. Bütün şarkıların harika demiş. Eyvallah kardeşim, cansın.
Yırtır, atır şeydir, haberin olmuyor. E bu sefer sabah kalkıyorsun sekizde elektriklerin kesilmiş. Her zaman aynı olayı yaşıyoruz.
Yani diyorsunuz ki bizim elimize teslim etmiyorlar makbuzu, bir de onun da şeyini mi yaşıyoruz?
Onun cezasını da çekiyoruz. Bazen de mahpus teslim oluyor. Sabah hani diyorsun ki kalkıp gidip yatırayım. Sabah sen Ramazan kalkıyorsun onda. Sabah sekizde gelmişler, elektriği kesmişler yani. Sabahın sekizinde elektrik kesilir mi? Bunu tüpü çalıştıramıyorsan bu sefer doğalgazı çalıştıramıyorsan, sıcak suyu akıtamıyorsan. Gelir gelir sabahın sekizinde kesler, bu sefer yirmi milyon yirmi milyon topluyorlar yani. yirmi milyon neyin parasını topluyorlar? Telefonda aç. Telefonda açıyorsun bu sefer o yarım saat telefon bekliyor. Sekretere bağlanıyor, buna bağlanıyor. Oraya gidiyorsun, ukala ukala davranıyorlar. Bu sefer tartışıyorsun. Kravatlılar diye mi yani biz dış bu yanı kiş kiş edilirik? Yok. Ama gelirler kardeş, ondan sonra derdini anlat ki anlatasan. Adam hemen güvenlik gelir. Tartışma kardeşim, usul öyle. Usul öyle. Orada oturan adamlar öyleyse günde kaç milyon dolarlar o zaman elektrik bağlama parası alırlar bizden ya. Benim kendi şahsıma şimdi yirmi milyon ben. yirmi milyon da benim komşum, karşı komşu sene iki yüz elli milyon bir civar apartmandan toplandı. E Kesin başka yerde kessinler.
Erzurum'da mübarek Ramazan ayı bir başka idrak edilir. Manevi atmosferinin yanı sıra insanların özellikle iftar saati yaşanan heyecan ve mutluluğu gözlerinden okunur. Peki geçen yıllara nazaran bu yıl Ramazan ayı nasıl geçiyor? İşte ekibimiz bugün vatandaşlara mübarek Ramazan ayını sordu. Mübarek üç ayların başlaması ile birlikte Erzurum'da değişik bir hava teneffüs olur. İnsanların inançları ve ibadetleri konusunda en hassas dönemdir mübarek üç aylar. Üç ayların son ayı olan Ramazan ayı da Erzurum'da bu yıl büyük bir keyifle idrak ediliyor.
Vallahi çok güzel geçti. Hiçbir sene böyle bir serin Ramazan tutulmadı. Serin havalar, batı yanıyor bu anda. Bizim Erzurum bak hava, rüzgar, serin, çok güzel. İbadetler, boş zaman, köylünün de boş zamanı, herkesin boş zamanı.
Geçen yıllara bakıldığında Ramazan ayı nasıl geçiyor diye sorulduğunda özellikle sıcak havalardan dolayı Ramazan ayının pek de iyi geçmediği ifade edilirdi. Ancak şimdi bunun tam tersi yaşanıyor.
Ankara yanıyor, sana öyle diyeyim.
He.
Yani Ankara'da oruç tutmak gerçekten çok zor yani, her baba yiğidin harcı da değil oruç tutmak.
Evet.
Bura vallahi sanki hani Ankara'nın şeyi yani Kasım ayı gibi yani, ne, ne bileyim yani çok güzel havası var.
Ekibimiz bugün Erzurum'da vatandaşlara mübarek Ramazan ayının nasıl idrak edildiğini sordu. Vatandaşlar bu yıl Ramazan ayını keyifli ve mutlu geçirdiklerini ifade ettiler.
Böyle Ramazan hiç tutmamıştık diyeyim sana.
He.
Serin, güzel. Bu yıl bir Ramazan hiç tutmamıştık.
He mi?
Hayırlı olsun, evet.
He. Türkiye'nin teknoloji sağlayıcısı Arena A Ş Erzurum'da bayilerle iftar yemeğinde bir araya geldi. Dün akşam Dadaşkent'te bir tesiste gerçekleşen iftar yemeğine Arena A Ş Genel Müdür Yardımcısı Kenan Akbaş, Doğu Anadolu Saha Satış Yöneticisi Erkan Temel ve çevre illerden gelen çok sayıda bayi katıldı. Erzurum'un güçlü seslerinden Ümit Turan'ın sahne aldığı programda Arena A Ş Genel Müdür Yardımcısı Kenan Akbaş, şirket verilerini bayilerle paylaşarak hedefe ulaşabilmek için tavsiyelerde bulundu.
Son iki yılda sektörün şöyle bir algısı vardı. Herkesin kanal işi bitiyor, iş retail'e dönüyor diye. Hatta bir dönem yüzde altmışlara kadar retail'in payı çıktı. Bugün geldiğimiz noktada Bir dönüşüm var tekrar. Üreticiler, distribütörler kanalın tekrar bizim hep yaptığımız ama bazılarının yeni fark ettiği kanalın ne kadar değerli olduğunu farkındalar ve kanala bir dönüş yapıyorlar. Buradaki fırsatları doğru değerlendirmek lazım. Alırken kazanmak önemli. Tabii ki alırken kazanmalısınız. Çok iyi pazarlıklar yapmalısınız. Ama bir ricam daha olacak. Satarken de tüketiciyle paylaşmamalısınız.
Program sonrası görüşlerini aldığımız Arena A Ş Genel Müdür Yardımcısı Kenan Akbaş, Erzurum'un firmaları için özel bir yeri olduğunu belirterek şunları ifade etti.
Ee, Erzurum'un bizim için çok önemli, büyük, geleneksel hale gelmiş son altı yedi yıldır bölgedeki temsilcimiz Erkan sayesinde değerli iş ortaklarımızla bir araya gelip Ramazan iftarlarımızı yapıp işimize yönelik, işimizi nasıl geliştiririz analizini yapıp birlikte daha ileriye nasıl götürülebiliriz konuşup birlikte mutluluk duyduğumuz bir organizasyon. Anadolu kültürünün hala devam ediyor olması Erzurum'da bizim için son derece kritik. Ee, arena olarak da kanala yaptığımız yatırımların karşılığını Erzurum'dan daha yüksek diğer bölgelere göre almış olmamızdan dolayı buradaki birçok e, illerden katılımın olması bizi her yıl bir sonraki yıl için motive ediyor. O nedenle de genelde bu bölgeyi tercih ediyoruz.
İkramiyesini alarak emekli olmuş ve işe devam ederek üç yıl çalışan ikinci kıdeme hak kazanabiliyor. S S K'lı olarak emekli olan kişiler emekli olmaları nedeniyle kıdem tazminatına hak kazanıyor. yirmi beş yıl aynı iş yerinde çalışan bir kişi emekli olurken yirmi beş aylık brüt ücreti tutarındaki kıdem tazminatını alarak işten ayrılabiliyor. Bu durumdaki kişilerin emekli olduktan sonra yeniden çalışmaya devam ederse kıdem tazminatı alıp almayacağı farklılık arz ediyor. Yargıtay emeklilik nedeniyle ayrılan çalışanın tekrar aynı iş yerinde çalışmaya başlaması halinde emekli olunan tarihte kıdem tazminatı ödenirse kıdem hakkının sıfırlandığı görüşünde. Örneğin çalışan yirmi yıl aynı iş yerinde çalışıp kıdem tazminatını alarak emekli olmuş ve emekli olduktan sonra yeniden aynı iş yerinde çalışmaya devam ederek üç yıl daha çalışmış ise ikinci kez kıdem hakkına sahip olmuş olacak. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam edenlerin aylıklarının artıp artmayacağı da kendi tercihlerine bağlı. Emekli olduktan sonra S G D P ödeyerek çalışmaya devam eden kişiler bu işlerinden ayrıldıktan sonra aynı anda emekli aylığını alırlar. Çalışan emekli eğer aylığını kestirip çalışmaya devam etmişse çalışması sonlandığında daha yüksek bir aylık alabilir.
Kamu özel sektör ortaklığı ile yapılan şehir hastanelerinin sayısı artıyor. on sekiz hastane için ihale süreci bitti. otuz bin yataklı şehir hastaneleri iki bin on yedi sonunda devreye girecek. Sağlık sektöründe önemli bir dönüşüm başlatan kamu özel işbirliği Public Private Partnership projesine ilgi artıyor. Kamu özel ortaklığıyla kurulacak şehir hastanelerini yükleniciler önce inşa ederek sonra da işlemesinden yükümlü olacak. İnşaattan sonra ise Sağlık Bakanlığı hastanede kiracı olacak ve yapıyı inşa eden şirket kamudan kira bedeli alacak. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Müezzinoğlu geçtiğimiz ay Sağlık Bakanı olarak yaptığı son toplantıda kamu özel sektörü işbirliği ile yapılan otuz bin yatak kapasiteli şehir hastanelerinde çalışmaların sürdüğünü, on bin yataklık hastanenin de planlandığını açıklamıştı. Özel sektörün yirmi beş yıl işlettikten sonra kamuya teslim edeceği bu modele Sağlık Bakanlığı verilerine göre tüm ülke genelinde ihalesi tamamlanan on sekiz sözleşme aşamasında beş hastane projesi bulunuyor. iki bin yirmi yılına kadar yaklaşık dört nokta yedi milyar euro yatırım planlandı. Bu kapsamda toplam üç nokta iki milyon metrekarelik proje inşa edilecek olan toplamda dokuz bin beş yüz yatak kapasitesiyle Türkiye'de P P P sağlık yatırımının sektöründe lider konumunda olduğu ifade edildi. Bu portföyde İstanbul İkitelli, Adana, Bursa, Elazığ ve Yozgat olmak üzere beş adet hastane kompleksi bulunuyor. Altıncı proje olarak ise Samsun, İstanbul, Afyon, Diyarbakır, Malatya, Erzurum ve Van'da inşa edilecek olan fizik tedavi ve rehabilitasyon, psikiyatri ve yüksek güvenlikli adli psikiyatri hastaneleri yer alıyor. Saldığı zararlı maddeler nedeniyle Dünya Sağlık Örgütü'nce çevreye ve insana zarar verdiği raporlanan dizel otomobiller sigaradan zararlı gösteriliyor. Firmalar dizel geliştirmekten vazgeçiyor. Avrupa'da ve ülkemizde yıllardır ağırlıklı olarak tercih edilen dizel motorlarla ilgili son dönemde yaşanan gelişmeler birçok ülkeyi dizel motorlu araçlar konusunda çok radikal önlemler almaya sevk etmiş görünüyor. Bugün Avrupa ülkelerinde geçerli olan emisyon standartları araçların Avrupa sınırları içerisinde satılıp satılmamasını belirlerken hem dizel hem de benzinli araçlarda emisyona göre sınırlamalar getiriliyor. Ancak şu bir gerçek, karbondioksit emisyon salınımına baz edilen vergilendirme sistemlerinin bugüne kadar birçok Avrupa ülkesinde C O iki salınımı daha düşük olan dizel modellerin satışını artırdı. Çünkü dizel motorların C O iki açısından benzinli motorlara göre ilk bakışta avantajlı göründüğü düşünüldü.
Ancak diğer zararlı partiküller ve N O X azot oksitleri nedeniyle aslında dizel motorların çevreye ve insana sağladığı çok fazla zarar verdiği W H O Dünya Sağlık Örgütü raporları ile belgelendi. W H O, dünya üzerindeki kanser hastalığından dolayı ölümlerin en önemli sebebinin hava kirliliği olduğunu bilimsel olarak gösterdi. Aslında bu bir bakıma N O X salımının sigaradan daha zararlı olduğu sonucu da ortaya çıkmış oldu. Kanal yirmi beş Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteni ile karşınızda olduk. Ekip arkadaşlarım ve haber merkezimiz adına herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.